Arkadaşlar çok duygusal bir anda ve çok duygusal bir yerdeyiz. Bir yanımızda Sayın Türkan Elçi, onun hayat arkadaşı Tahir Elçi. Bir yanımızda Sezgin Tanrıkulu, kendisi baro başkanı iken baroda birlikte çalıştıkları ve o anda burada Diyarbakır Baro Başkanı sıfatıyla Diyarbakır için, kent için ve Diyarbakırlılar için bir basın açıklaması yaparken katledilmişti.
Burak sen misin?
Bütün süreci Türkan Hanım'la birlikte Türkiye'nin dört bir yanından Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri ve tüm sivil toplum kuruluşları takip edildi. Ancak biliyorsunuz olayın açıklığa kavuşturulmasına yönelik bütün beklentiler boş çıktı. Bir gün bu cinayetin de tüm yönleriyle ortaya çıkarılacağı güne kadar e, takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Abi geçemiyor, nasıl geç? Ayağımı uzatmıyorum.
Tahir Elçi'nin hatırasının önünde saygıyla eğiliyoruz. Onun şahsında Diyarbakır'da kardeşlik için, hukukun üstünlüğü için, eşitlik için mücadele ederken hayatını kaybetmiş olan herkesi ve Tahir Elçi'yi bir kez daha rahmetle ve minnetle anıyorum.
Sıktı mı sen?